Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Litecoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Biz zaten daha öncesinde Litecoin'in analizini yapmıştık. Kendi sepetimde bulundurduğum coinlerin analizlerini tek tek ayrı ayrı videolandırmıştım arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de Litecoin. O zamanlar 100 dolar seviyelerindeydi ve bu seviyelerin gerçekten Litecoin için çok ucuz seviyeler olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Gerçekten de öyleydi yani. Olası geri çekilmelerde tamam, piyasa olumsuz gitseydi aşağıda bizim desteklerimiz var. 69.8 desteğimiz var arkadaşlar. Buraya kadar bir geri çekilme potansiyeli vardı. Ancak Bitcoin'de 36.500'den sonra bir geri çekilme gelmedi son düşüşten sonra arkadaşlar. Bu da tabii ki Lite'a olumlu yansıdı ki geri çekilme gelse bile o seviye Lite için kesinlikle süper bir alım fırsatı arkadaşlar. Çünkü proje çok kaliteli. Zaten 10 tane coin say deseniz bir tanesi de Litecoin olurdu arkadaşlar. Bana sorarsanız eğer. Yani 3 dolara da geriye düşse kesinlikle elimdekini satmazdı ve sürekli üzerine ekleme yapardım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Şu anda da güncel fiyat 126 dolar seviyesinde ve işlem ortada arkadaşlar. Yani ortada diyebileceğimiz bir seviyede. Burası ara bir direnç. Kesinlikle kırılımı kolay olacaktır arkadaşlar ve potansiyel hedef şu anda 132 dolar 5 sent seviyesinde. Biz bu destek direnç seviyelerini de zaten çok önceden çizmiştik. Diğer videomu açıp bakarsanız arkadaşlar görürsünüz. Çok güzel bir şekilde de çalışıyor bu direnç, destek direnç seviyeleri. 132.5 potansiyel direnç arkadaşlar. Kırılım durumunda 140 dolar 6 sent seviyesi ana bir direnç. Kırılım gelmesi durumunda yükselişler keskinleşiyor arkadaşlar. Yani 140 dolardan birden 170 dolar seviyesine kadar bir yükseliş gelme potansiyeli var Lite'da kısa vade ilk etap arkadaşlar. Tabii ki 170 direncinin kırılımı durumunda yükselişler daha da keskinleşecektir. Mumlar uzayacaktır arkadaşlar. İkinci direnç seviyesi de 233 dolar seviyesi. Kısa orta vade trade'lerde takip etmeniz gereken direnç seviyeleri bunlar arkadaşlar. Destek seviyesinde de 119 dolar seviyesinin ben kırılacağını düşünmüyorum. Çok olumsuz bir durum olmadığı sürece arkadaşlar. Çok olumsuz bir durum olması durumunda da 104 ana bir destek ki kesinlikle de alım fırsatı. Uzun vade aynı Sol, EV, BNB Coin, Dash Coin, bunlar da benim 1000 dolar hedefim nasıl varsa minimum Lite'da da aynı şekilde 1000 dolar hedefimiz var arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone değilseniz ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca analizini yapmamı istediğiniz altcoin'ler de varsa yorumlarda belirtirseniz bu altcoin'lerin de analizlerini yaparız arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.